Böyle çevir, şöyle de görünsün. Ya
Biliyorlar
Teşekkür, saygılar. Sizden de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Evet.
Merhabalar, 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 merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Gelelim mi suya?
Yer misiniz Sayın Valim?
İster misiniz?
Makas, makas alalım.
Hadi gelin bakayım. Balıkları salalım mı? İyi olur mu?
Ben de suya gireceğim.
Yardımcı olur musunuz?
Açarsak daha iyi olur.
Gelin arkadaşlar. Şöyle olmaz mı?
Olur Sayın Valim.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Geldi.
Sazan değil mi ya? Sazan. Salmak ister misin?
Eline sağ.
Hadi bakalım.
Yüzün bakayım.
Sen de al.
Hayır hayır derine git. Derine git, suyu tarafa gelme.
Sen de alabilirsin eline ha.
Hadi bakalım.
Baba arada.
Ama
Aa bak sen büyüksün tatlı.
balığın eşi nerede muhtemelen eşi?
Hadi yüzün bakayım. Bazıları ölmüş. Ama bence bunlar ölmüş. Baba direkt bakayım. Gidin.
Evet. Özgürlük ne güzel bir şey değil mi?
Aa abla bak bizim gibi o.
Gerçekten.
Aa evet burada.
Evet, hayırlı olsun inşallah. Sağ olun Sayın Valim.
Ha, bu gerçekten kurbağaymış kızım. Bir tane de kurbağadır bak.
Aha kurbağa.
Salınanlardan biri kurbağa.
Baba bir sürü vardı. Bak sadece. Yan.
Of of of, hayırlı olsun inşallah.
Bir sürü kurbağa var içinde. Ya çok adın ne senin? Ne minik?
Buradan gidiyorlar. Biz Tarım Bakanlığımızın destekleriyle, Tarım İl Müdürlüğümüz ekiplerimizle birlikte biraz önce temsili olarak bir balıklama çalışması yaptık. Bugün itibariyle hem burada hem özellikle Uzunçayır Barajımızda sekiz yüz elli bin tane yavru sazan balığı yeniden göletlerimize buluşturduk. Bereketli olsun inşallah. Tabii şunu da özellikle ifade etmek isterim ki balık hususunda, balık üretici hususunda şehrimiz önemli merkezlerden biri. kırk üç tane tesisimiz var. Bu kırk üç tesisimizde de on sekiz bin ton balık üretimi yapılıyor. Bu balık üretiminde kırk tesisimiz alabalık, üç tesisimiz de Mersin balığı şeklinde bir üretimimiz var. Ayrıca üç tane önemli kuluçkanemiz var. O kuluçkanede kırk altı milyon balık üretimi şeklinde bir üretimi yapılan önemli bir merkez. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun Sayın Valim. Sevdiniz mi balıkları?
Evet. Bazıları şimdi ölmüş.
Kitap okuyor muyuz çocuklar, kızlar?